Siyah oldu, Nike oldu hem de.
Hepsi Nike mı? Ya bak gördünüz mü?
İyi mi abla? Sen bak.
İyi. Yok.
Biz çünkü
Güzel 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 güzel.
Ellerinize sağlık.
Çiğdem bunlara montları da alıyoruz. Hepsini hallediyoruz Allah izin verirse.
Yine bol dersen güçünü
Hangisini istiyorlarsa ona göre.
Bol abi de ben
Kim hangisini istiyorsa. Oldu mu o tam yok bir küçük gibi bir büyüğünü ver istersen. Bir büyüğünü ver, bir büyüğünü. Bu da birinin mi kızım birinin? Bunu mu beğendi?
12 tamam ya.
Tamam.
Gel bakayım.
Abi bir tane de ben de terlik.
Tamam tamam onu da alacağız. Dur hepsini alacağız. Oldu mu Sümeyye?
Sümeyye'ninki de tamam.
Tam ayağına göre oldu değil mi? Allah'ına kurban Eyüp kardeşim benim. Oo çok güzel ayakkabıymış vallahi. Çok güzel Sümeyye. Senin terlik de güzel kardeş. Sen de onu giy. Hayırlı olsun kardeşime.
Hanım ablanın gücü. Evet.
Sen de ver. Senin terliği de onu da poşete koy.
Şu da senin hanım kız.
Bu onun.
Bu da senin beyefendi.
Aha bu prensesinki de geldi.
Alın bakayım şunu da alalım kız.